Maili atmışsın ya sen. C C sıralaman yanlış. Yani onu geri çek. Tekrar atalım. Bu mail sıralamaları ile ilgili de size ben bir eğitim vereceğim. Beni iki kere C C'ye koy. Arkadaşlar bugün yemek saatiniz nasıl? Kim kaçta çıkıyor yemeğe? Onu bana bir mail atabilir misiniz bir Excel'de? Ben öğlen olmayacağım. Metin Bey'in doğum günü ya, ona hediye bakacağım. Oğuz nerede?
Tuvalette Kaan Bey.
Arkadaşlar bu tuvalet... Yani tamam tuvalete gidin de. Sen yarın bir bu tuvaletlerle ilgili bir Excel yapar mısın? Arkadaşlar pazar günü bir gelelim de buraya. iki bin on altıda gelen maillerin çıktısını alalım. Ve alfabetik sıraya dizelim. Bir toplantı gelmiş. Sen katılır mısın? Özetini geçersin. Ben çünkü o toplantıya <laughs> gidemem o toplantıya, yani benim çok işim var yani. Arkadaşlar iki bin on yedi izinlerini girdiniz mi? İyi çalışmalar demişsin. İyi çalışmalar denmez o seviyedeki birisine. O maili tekrar geri çekip tekrar daha resmi bir şekilde atabilir misin? Bugün boyunca bütün attığın mailleri akşam eve gidip tekrar temiz kağıda çeker misin?